Ee? Anlatın hele.
İhaleye girecek diğer şirketle gereken görüşmeleri yaptık. İkna ettik. Geri çekilmeyi kabul ettiler.
Kaça patladı?
E, üç beş bir şeyler attık önlerine Cabir Bey.
Olsun olsun. Az gelecek yerden tavuk esirgenmez değil mi ya?
Aynen.
Ha, işler nasıl gidiyor?
Fabrikada çalışan işçiler biraz sıkıntı çıkardılar.
Niye?
Maaşları beğenmiyorlarmış Cabir Bey.
Ne?
Maaşları beğenmiyorlarmış.
Hele bak. Ulan ben yokken acından ölüyor onlar. He? Ne oldu? Ne oldu yani şimdi maaş beğenmiyorsun? Ama ben biliyorum onları yapacağımı. Biliyorum biliyorum ha. Ama ben onları kapının önüne bir koyayım. Akılları başlarına gelsin. Değil mi he? Az kaldı sabredin. Ama ben siparişi vermişim ha. Öyle son model otomatik robot makineler getiriyorum ha. Bunlar gelsin ama bir tane adam lazım. Biri onun düğmesine basacak ama başında dursun gerisini atın çöpe. Görürüz. Bak şimdi sinirlendim ha. Valla sinirlendim, ben canımı sıktılar ha. Ay. Ay. Ay başım. Bayram bana bir şey oluyor lan. Ay. Abi. Ulan ağrı kesi getir lan bana.
Biz de kalkalım artık.
Ay. Başım.
Ben sizi geçireyim, buyurun. Siz de yol yorgunsunuz, dinlenirsiniz.
Ay. Ulan sinirlendirdiniz lan beni.